Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Yarışa geç başlayan iki isim var. on numaralı Oğlum Anıl ve iki numaralı Sailor Kingdom grubun on boy gerisinde yarışa başlayabildiler. Cem Yılmaz'la dört numaralı Rayo koşu liderliğini aldı. İkincilikte içeride Oktay Kızıldaş'la beş numaralı Santoroni Göl var. Dışında İsmail Bayakı ile bir numaralı Kafkas Bey. Onların hemen ardında Mete Göl'le on bir numaralı Extra Hunter dışarıdan doldurarak geldi Berkant Gökçe ile üç numaralı Golden Fairy. Bariyer dibinde Erhan Akkaya ile sekiz numaralı Hındo ilerliyor. Bu safkanların iki boy kadar gerisinde orta kulvarda Sinan Akşın'la yedi numaralı Lipsos, bir boy geride Mert Uyar'la içeride dokuz numaralı Newcomer. Hemen dışında Eren Dursun Ökten'le altı numaralı Atom Cemil. Onların hemen yanına İbrahim Sefa Söğüt de iki numaralı Sailor Kingdom gelirken iki boy geride Mehmet Göksu'yla on numaralı Oğlum Anıl yer alıyor. Safkanlar bin metre start yerine doğru ilerliyor. Temposunu yükselten üç numaralı Golden Fairy içerideki dört numaralı Rayo ile rakip olmaya çalışıyor. Yanlarında bir numaralı Kafkas Bey de var. iki buçuk boy kadar gerilerinde beş numaralı Santorini Göl dördüncü sırada. iki boy geriden beşinciliğe gelen iki numaralı Sailor Kingdom oldu. iki buçuk boy kadar geride altı numaralı Atom Cemil önlere sarktı. Dışında yedi numaralı Lipsos var. İçeride on bir numaralı Extra Hunter iki boy geride dokuz numaralı Newcomer sırasıyla Safkanlar son altı yüz metreye girmek üzereyken temposunu yükselten bir numaralı Kafkas Bey'i gruba şimdi liderlik yapıyor. İkincilikte beş numaralı Santorini Göl, üçüncülükte iki numaralı Sailor Kingdom sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. Düzlüğe çıkılırken beş numaralı Santorini Göl pistin ortasından gelip koşunun liderliğini alıp farkı bir buçuk boya kadar çıkarıyor. Orta kulvarda bir numaralı Kafkas Bey dışında iki numaralı Sailor Kingdom içeride. altı numaralı Atom Cemil sıralamasıyla son iki yüz metreye giriliyor. Liderlik beş numaralı Santorini Göl'de dışarıdan bir numaralı Kafkas Bey'in içeriden altı numaralı Atom Cemil'in, ortadan yedi numaralı Dipsos'un çabaları var. Son elliye doğru içeriden altı numaralı Atom Cemil geliyor. Gelir gelmez liderliği alıyor. Atom Cemil kazanıyor. yedi numaralı Lipsos ikinci, bir numaralı Kafkas Bey üçüncü, beş numaralı Santorini Göl dördüncü olurken iki numaralı Sailor Kingdom'da yarışı beşinci olarak tamamladı. Eren Dursun Ökten'in bindiği altı numaralı Atom Cemil İzmir'de beşinci koşuyu kazandı.